Osmanlı İmparatorluğu altı yüz yıl sürdü. Üç kıtaya yayıldı. Yüzlerce savaş kazandı. Peki nasıl? Sadece cesur askerler yetmezdi. Osmanlı'nın gizli silahı teknolojisiydi. Düşmanların bile hayranlıkla baktığı silahlar. Kimi zaman korku salan, kimi zaman şaşırtan, kimi zaman düşmanın tüm planlarını alt üst eden teknolojiler. Bazıları yüzyıllar sonra başka ordular tarafından kopyalandı. Bazıları ise hep sır olarak kaldı. Modern askeri tarihçiler Osmanlı silah teknolojisini incelediğinde şaşırıyorlar. Çünkü bazı buluşlar dönemine göre inanılmaz ileri. İşte Osmanlı ordusunun on bir gizli silahı. on bir. Kompozit yay. Dünyanın en uzun menzilli silahı, Osmanlı ordusunun en ölümcül silahı, belki de en gösterişsiz olanıydı. Sadece bir yay. Ama öyle bir yay ki menzili üç yüz metreyi geçerdi. Avrupa'nın uzun yayları iki yüz metreden atarken Türk yayı üç yüz elli metreye erişirdi. Sırrı malzemesindeydi. Kompozit yay üç farklı malzemeden yapılırdı. İç taraf boynuz, dış taraf kiriş, orta kısım ahşap. Her malzeme farklı esneklik sağlardı. Boynuz sıkıştırılınca enerji depolar, kiriş çekilince geri verirdi. Yapımı tam bir yıl sürüyordu. Boynuz ve kirişler özel işlemlerden geçirilir, yavaş yavaş birleştirilirdi. Ahşap genellikle akçaağaç veya kayındı. Tüm parçalar balık tutkalıyla yapıştırılırdı. Ardından kiriş derisiyle kaplanırdı. Osmanlı okçuları çocukluktan itibaren eğitilirdi. Yay çekmek sadece güç değil, teknik gerektiriyordu. Baş parmak çekiş tekniği kullanılırdı. Avrupa üç parmak kullanırken Türkler baş parmak ve zümrüt yüzük kullanırdı. Bu daha fazla güç sağlardı. Ok meydanı yarışmaların yapıldığı yerdi. İstanbul'daki Ok meydanında en uzun atış rekorları taş sütunlara kazınırdı. sekiz yüz metreye ulaşan atışlar kaydedilmişti. İnanılmaz bir menzil. Modern olimpik okçuluk yetmiş metre mesafeden yapılır. Savaşta yaylar seri atış için kullanılırdı. Bir okçu dakikada on iki ok atabilirdi. üç yüz okçu dakikada üç bin altı yüz ok demekti. Gökyüzü kararır, oklar yağmur gibi yağardı. Düşman süvarisi duraklar, piyade çökerdi. Osmanlı yayı sessiz ama ölümcül bir kitle imha silahıydı. on. Şahi topları. Dünyanın en büyük süper silahı. bin dört yüz elli üç yılı İstanbul kuşatması. Bizans surları bin yıldır yıkılmamıştı. En kalın noktaları altı metre genişliğindeydi. Hiçbir ordu geçememişti. Ama Fatih Sultan Mehmet'in planı farklıydı. Şahi topları. Macar dökümcü Urban, Osmanlı için özel bir top tasarladı. sekiz metre uzunluğunda, altmış ton ağırlığında. Namlusu o kadar genişti ki İçine bir insan girebilirdi. Gülle çapı seksen santimetreydi. Her biri altı yüz kilo. Bu canavarı taşımak için altmış öküz gerekiyordu. Ateşlemek iki saat sürüyordu. Önce barut doldurulur, sonra gülle itilir. Ardından fitil ateşlenirdi. Patlama o kadar güçlüydü ki top geri teperdi. Etrafındaki toprak sarsılırdı. Şahi topunun gülleleri Bizans surlarına çarptığında dünya değişiyordu. Her atışta surda üç metre çapında delikler açılıyordu. Taşlar uçuyor, duvarlar çöküyordu. Bin yıllık surlar elli gün içinde parçalandı. Avrupa bu teknolojiye hayran kaldı ama aynı zamanda korktu. Artık hiçbir kale güvende değildi. Osmanlı topçuluğu Avrupa'nın kaderini değiştirmişti. Sonraki yüzyıllarda tüm ordular Osmanlı modelini kopyalamaya çalıştı. Ama Şahi toplarının bir dezavantajı vardı. Çok ağırdı, taşınması zordu. Ayrıca sık atışlarda namlu çatlardı. Bazı toplar patladı, topçuları öldürdü. Risk büyüktü ama zafer için gerekliydi. dokuz. Humbaracı Ocağı, el bombasının atası. on yedinci yüzyılda Osmanlı ordusu yeni bir birlik kurdu. Humbaracı Ocağı. Bu askerlerin görevi el bombası atmaktı. Modern piyadenin el bombası birliklerinin atasıydı. Humbara küçük bir demir küre içinde barut ve parçalardı. Dışı diken gibi metal çivilerle kaplıydı. Ortasında bir fitil vardı. Asker fitili ateşler, sayar, atardı. Birkaç saniye sonra düşman saflarında patlardı. Patlamada metal parçalar etrafa saçılırdı. yüz metre çapında her şeyi delip geçerdi. Bir humbara onlarca askeri etkisiz hale getirebilirdi. Kale kuşatmalarında özellikle etkili oluyordu. Humbaracılar özel eğitimden geçiyordu. Fitil zamanlaması hayati önemdeydi. Çok erken atarsan havada patlar, etkisiz kalır. Çok geç atarsan elinde patlar. Sen ölürsün. En iyi humbaracılar tam zamanlamayı bilirdi. Osmanlı mühendisleri farklı humbara türleri geliştirdi. Duman humbarası, yangın humbarası, parçalı humbara. Her biri farklı görev için tasarlanmıştı. Duman humbarası düşmanı kör ederdi. Yangın humbarası tahta yapıları tutuştururdu. Avrupa orduları on sekizinci yüzyılda Grenadier birlikleri kurduğunda Osmanlı humbaracılarını model aldı. İsim bile benzer. Grenad, bomba demekti. Osmanlı modern el bombası savaşının öncüsüydü. sekiz. Nefti teknolojisi. Rum ateşinin Osmanlı versiyonu. Bizans'ın en korkunç silahı Rum ateşiydi. Suyla sönmez, her şeyi yakar, deniz savaşlarında düşman gemilerini yok ederdi. Formülü gizliydi. Ama Osmanlı bu teknolojiyi ele geçirdi ve geliştirdi. Osmanlı nefti, petrol bazlı yanıcı bir karışımdı. Ama sadece petrol değil, özel katkı maddeleri vardı. Kükürt, reçine, katran, ham petrol hepsi özel oranlarda karıştırılırdı. Sonuç suyla sönmeyen korkunç bir alevdi. Deniz savaşlarında nefte tüpleri kullanılırdı.
Bronz veya bakır borulardan fışkırtılırdı. Düşman gemisine doğru ateş akardı. Gemi tutuşur, mürettebat paniğe kapılırdı. Denize atlasalar bile neft suda yanmaya devam ederdi. Kara savaşlarında neft tuzakları kullanılırdı. Hendekler neft ile doldurulur, düşman yaklaştığında ateşlenirdi. Aniden ortaya çıkan ateş duvarı düşman süvarisini durdururdu. Atlar çıldırır, kaçardı. En korkunç kullanımı kale kuşatmalarındaydı. Neft dolu testiler mancınıkla atılırdı. Kale içinde patlar, her yeri tutuştururdu. Su dökülse bile sönmezdi. Sadece kum veya toprakla örtülerek söndürülebilirdi. Neft formülü gizli tutulurdu. Sadece seçilmiş ustalar bilirdi. Yanlış karışım patlamaya neden olabilirdi. Birçok usta deneyler sırasında hayatını kaybetti. Ama sonuç düşmana korku salan bir süper silahtı. yedi. Zemberek, havai fişek ve psikolojik savaş. Zemberek Osmanlı'nın psikolojik savaş silahıydı. Bir tür ağır havandı. Gökyüzüne atılan büyük gülleler havada patlayarak korkunç ses ve ışık çıkarırdı. Düşman askerler paniğe kapılır, kaçışırdı. Zemberek gülleleri içinde barut, metal parçalar ve özel kimyasallar vardı. Gülle gökyüzünde patladığında gök gürlemesine benzer bir ses çıkardı. Aynı zamanda parlak ışık ve duman yayılırdı. Gece savaşlarında özellikle etkiliydi. Bazı zemberek gülleleri renkli patlama yapardı. Bakır tozları yeşil, kükürt sarı, demir kırmızı renk verirdi. Modern havai fişeklerin askeri versiyonuydu. Ama amaç kutlama değil, düşmanı korkutmaktı. Zemberekler sadece psikolojik etki için kullanılmazdı. İçindeki metal parçalar patlama anında etrafa saçılırdı. yüz metre çapında her şeyi delip geçerdi. Hem görsel etki hem de öldürücü güç. Gece baskınlarında zemberekler çok etkili olurdu. Düşman kampına birkaç zemberek atılırdı. Patlamalar kampı karıştırır, herkes korku içinde kaçışırdı. O karışıklıkta Osmanlı süvarileri hücum ederdi. Avrupa orduları zemberekleri büyücülük sandı. Çünkü o dönem ağır toplar sadece düz atış yapabiliyordu. Zembereklerse parabolik atış yapabiliyor. Surların arkasına bile erişebiliyordu. Teknoloji farkı açıktı. altı. Pişmiş deri zırhlar. Hafif ama dayanıklı koruma. Osmanlı süvarisi hafif ve hızlıydı. Metal zırh ağırdı, yorardı, manevrayı kısıtlardı. Çözüm, pişmiş deri zırhlar. Hafif ama şaşırtıcı derecede dayanıklıydı. Özel işlenmiş su mandası derisi kullanılırdı. Deri önce sirkede bekletilir, ardından kaynar suda pişirilirdi. Bu işlem deriyi sertleştirir, taş gibi yapardı. Ama esnek kalırdı, kırılmazdı. Pişmiş deri orta kuvvetteki ok ve kılıç darbelerini durdurabiliyordu. Aynı korumayı sağlayan metal zırhın üçte biri ağırlıktaydı. Asker daha hızlı hareket eder, daha uzun süre savaşabilirdi. Bazı zırhlar katmanlıydı. İçte keçe, ortada pişmiş deri, Dışta ince metal pullar. Üç katmanlı sistem hem hafif hem dayanıklıydı. Özellikle okçular bu zırhları tercih ederdi. Zenginlerin zırhları sanat eseriydi. Deri üzerine altın kakma, mine işleme, hat sanatı. Hem koruyucu hem gösterişli. Savaşta statü göstergesiydi. En süslü zırh, en yüksek rütbeliydi. Bu teknoloji Orta Asya'dan geliyordu. Türk süvarileri yüzyıllardır kullanıyordu. Ama Osmanlı en mükemmel versiyonu geliştirdi. Avrupa şövalyeleri metal zırhla ağırlaşırken Osmanlı süvarisi hafif ve ölümcüldü. beş. Tiryaki askerleri, savaş ilaçları ve özel birlikler. Tiryakiler Osmanlı ordusunun özel kuvvetleriydi. Savaştan önce özel karışımlar içerlerdi. Ağrı duymazlar, yorulmazlar, ölümden korkmazlardı. Modern dopingin askeri versiyonuydu. Tiryaki, karışımı afyon ve çeşitli bitki özlerinden oluşurdu. Küçük dozlarda ağrı kesici ve uyarıcı etkisi vardı. Asker yaralanınca ağrı duymazdı. Savaşmaya devam ederdi. Bu askerler en tehlikeli görevlere gönderilirdi. Kale kapılarını patlatmak, ilk surları tırmanmak, düşman hatlarını yarmak, intihar görevi gibi şeyler. Ama tiryakiler geri durmazdı. Savaştan önce törenle tiryaki içilirdi. Askerlerin morali yükselirdi. Herkes tiryakinin gücüne inanırdı. Plasebo etkisi bile güçlüydü. Kendine güvenen asker daha iyi savaşırdı. Ama yan etkileri vardı. Savaş sonrası askerler çökerdi. Bağımlılık sorunu olurdu. Uzun vadede sağlığa zararlıydı. Bu yüzden sadece kritik savaşlarda kullanılırdı. Düşman ordular tiryaki askerlerden korkardı. Çünkü bunlar normal asker gibi davranmazdı. Ölümle yüzleşirken bile gülümserlerdi. Yaralar kanarken saldırmaya devam ederlerdi. Psikolojik etki devasa olurdu. dört. Tüfek ve karabina. Ateşli silahta devrim. on altıncı yüzyılda ateşli silahlar yaygınlaştı. Ama ilk tüfekler ağır, yavaş ve güvenilmezdi. Osmanlı silah ustaları daha hafif, daha hızlı tüfekler geliştirdi. Tüfek dünyada bilinen en iyi ateşli silahtı. Osmanlı tüfekleri özel alaşımdan yapılırdı. Şam çeliği kullanılırdı. Hem sağlam hem esnekti. Namlu içi yivliydi. Bu mermiyi döndürerek daha isabetli hale getirirdi. Avrupa'da yivsiz namlular kullanılırken Osmanlı yivli teknolojiye geçmişti. Karabinalar süvari için özel tasarlanmıştı. Daha kısa namlu atın üzerinde kullanmaya uygundu. Sipahi hem kılıç hem karabina kullanırdı. Uzaktan ateş eder, yakına gelince kılıca geçerdi. Yeniçeri tüfekleri daha uzundu. Daha uzun menzil, Daha fazla isabetlilik. Siper arkasından ateş için idealdir. Bir yeniçeri dakikada iki atış yapabilirdi. Avrupa tüfekleri dakikada bir atış yapardı. En ileri teknoloji çakmak mekanizmasıydı. Fitilli sistemler yağmurda çalışmazdı. Ama Osmanlı silahları çakmak sistemi kullanırdı. Çelik ve çakmak taşı sürtünmesiyle kıvılcım çıkardı. Her havada çalışırdı. on sekizinci yüzyılda Avrupa orduları Osmanlı tüfeklerini kopyalamaya çalıştı. Ama aynı kaliteye ulaşamadılar. Çünkü Şam çeliği sırrı Osmanlı'daydı. Silah teknolojisinde Osmanlı önce geliyordu. üç. Sualtı engelleri ve zincir sistemleri. Deniz savunması. Fatih'in İstanbul'u alması için Haliç'i kapatması gerekiyordu. Ama Haliç ağzında dev bir zincir vardı. Denizin altından yüzeye kadar uzanan, gemilerin geçmesini engelleyen bir bariyer. Bu zincir sistemi Bizans'tan kalmaydı ama Osmanlı geliştirmişti. Her halka bir insan boyu çapındaydı. Demir halkaların toplam ağırlığı tonlarcaydı. Zincir Galata ile Sarayburnu arasında geriliydi. Fatih bu engeli aşmak için gemileri karadan geçirdi. Ama sonrasında kendi zincir sistemlerini kurdu. Çanakkale Boğazı, Karadeniz girişi, önemli limanlar. Her stratejik noktada zincir engelleri vardı. Bazı zincirler hareketliydi. Gerektiğinde açılır, Osmanlı gemileri geçerdi. Ardından tekrar kapatılırdı. Karmaşık bir makara ve ağırlık sistemiyle çalışırdı. Yüzlerce asker zinciri kontrol ederdi. Sualtı kazıkları da kullanılırdı. Sivri uçlu demir kazıklar deniz tabanına çakılırdı. Su yüzeyinin birkaç metre altındaydı. Görünmezdi. Düşman gemileri kazıklara çarpar, delinir, batardı. En ileri teknoloji sualtı mayınlarıydı. Deri torbalar içinde barut ve fitil vardı. Suyun yüzeyine yakın tutulurdu. Gemi yaklaştığında fitil ateşlenir, mayın patlatılırdı. Kontrolü zor ama etkili bir silahtı. iki. İstihkam birlikleri, mühendislik ve sabotaj. Osmanlı ordusu sadece savaşçılardan oluşmuyordu. İstihkam birlikleri mühendislik işlerinden sorumluydu. Köprü kurmak, hendek kazmak, tünel açmak, tahkimatlar yapmak. Modern piyade mühendislerinin atasıydı. En önemli görevleri tünel kazmaktı. Kale kuşatmalarında surun altına tünel açılırdı. Tünel kale duvarının temellerine ulaşırdı. Altına ahşap direkler konur, ardından yakılırdı. Direkler çöker, sur çökerdi. Bazı tüneller daha da tehlikeliydi. Tünelin sonunda barut doldurulurdu. Dev bir patlama yaratılırdı. Sur havaya uçar, büyük gedikler açılırdı. Osmanlı'nın yeraltı bombasıydı. İstihkam birlikleri ayrıca tahkimatlar yapardı. Topların yerleştirileceği platformlar, korunaklı siper hatları, ok kuleleri, her şey savaştan önce hazırlanırdı. Nehir geçişlerinde hızlı köprü kurulurdu. Sal köprüleri, teknelerden yapılmış köprüler. Tüm ordu birkaç saat içinde karşıya geçerdi. Düşman şaşırırdı. Savunma kuramazdı.
En tehlikeli görev düşman istihkamlarını sabote etmekti. Gece karanlığında düşman kampına sızılır, su kaynakları zehirlenirdi. Mühimmat depoları patlatılırdı. Sessiz ama etkili operasyonlardı. bir. Patlayıcı gemiler, intihar teknolojisi. Deniz savaşlarında Osmanlı'nın en korkunç silahı patlayıcı gemilerdi. İnfial gemileri olarak bilinirdi. Eski gemiler barut ve yanıcı maddelerle doldurulurdu. Ardından düşman filosuna doğru gönderilirdi. Gönüllü bir mürettebat gemiyi düşman yakınına götürürdü. Son anda kayıklara atlarlardı. Gemi düşman gemilerine çarpar ya da yakınlarında batırılırdı. Ardından fitiller ateşlenirdi. Patlama korkunçtu. Bir gemideki barut miktarı tonlarcaydı. Patlama çevredeki tüm gemileri hasar gösterirdi. Yangın başlardı. Kaos çıkardı. Düşman filosu dağılırdı. En ünlü kullanımı Çeşme baskınıydı. bin yedi yüz yetmiş yılında Rus filosu Çeşme limanına sığınmıştı. Osmanlı üç patlayıcı gemi hazırladı. Gece yarısı limana gönderdi. Patlamalar Rus filosunu imha etti. Bu taktik son derece tehlikeliydi. Bazen fitiller erken ateşlenir, kendi mürettebat ölürdü. Bazen düşman erkenden fark eder, gemiyi batırırdı. Ama başarılı olduğunda sonuç felaket olurdu. Modern torpidoların ve füze gemilerinin atasıydı. Kendi gemini feda edip düşmanı vurmak cesaret gerektiren bir taktikti. Ama Osmanlı denizcileri bu riski göze alırdı. Sonuç olarak Osmanlı İmparatorluğu altı yüz yıl boyunca ayakta kaldı. Çünkü sadece cesur değil, aynı zamanda akıllıydı. Teknolojiye yatırım yaptı, yenilik peşinde koştu. Düşmanların silahlarını inceledi, daha iyisini yaptı. Bu silahların çoğu unutuldu. Bazıları müzelerde pas tutuyor, bazıları tarihi belgelerde gömülü. Ama hepsi bir gerçeğin kanıtı. Osmanlı döneminin en ileri askeri teknolojisine sahipti. Siz bu silahlardan hangisini en etkileyici buldunuz? Yorumlarda paylaşın. Bir sonraki videomuzda Osmanlı Sarayı'nın karanlık sırlarına dalacağız. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.